Bağlaçlar tek başına anlamı olmayan, cümle içinde anlam kazanan, kazanan e, kelimeleri, kelime gruplarını ve cümleleri cümleleri birbirine bağlamaya yarayan ifadelerdir, kelimelerdir, sözcüklerdir, söz gruplarıdır arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Kelimeleri, kelime gruplarını, cümleleri bağlama görevi olan kelimelerdir. E, tek başına edatı yok, aynı e, anlamı yok. Aynen edatlarda olduğu gibi tek başına anlam taşımaz, cümle içinde anlam kazanır. Edattan farkı kelimeleri, kelime gruplarını ve cümleleri adı üzerinde bağlama görevi vardır arkadaşlar. Yine burada e, Ö S Y M hemen hemen her yıl bu tarz sorular sorabiliyor. Var mıdır yok mudur gibi arkadaşlar ya da anlamsal sorular. Ama yine söylüyorum arkadaşlar, bu da edat ve bağlaçlarla ilgili sorular daha çok çıkmış sorulara baktığınızda hangisinde edat vardır, hangisinde bağlaç yoktur gibi arkadaşlar sorularla karşı karşıyayız. O yüzden yine burada edatta olduğu gibi belli başlı bağlaçları bilmek zorundayız arkadaşlar. Belli başlı bağlaçlarımızı yazmaya başlayalım. Nelerdir mesela? Ve, veya, veyahut, yahut, ya da, ya, e, de, ne var ki, ki, oysa, oysa ki, madem, madem ki, halbuki, ile, ancak, yalnız, ama, fakat, hatta, çünkü, bile, dahi arkadaşlar, e, ya nokta nokta ya, hem nokta nokta hem, e, n nokta nokta n, bir nokta nokta bir, k nokta nokta k, Gerek nokta nokta gerek, e, ister nokta nokta ister gibi arkadaşlar tekrarlı bağlaçlarımız vardır. E, şimdi burada bağlaçlarda arkadaşlar yine edatlarda olduğu gibi e, her zaman bağlaç e, olanlar ancak bazı durumlarda bağlaç, bazı durumlarda edat olan kelimeler vardır arkadaşlar. Bunlara dikkat çekmemiz gerekiyor. E, ve her zaman bağlaçtır arkadaşlar. Hiç düşünmememiz gerekiyor. V'yi gördüğümüz yerde kesinlikle bağlaçtır. Veya her zaman bağlaçtır. Ya veyahut her zaman, yahut, ya da. Ya da'ya şöyle dikkat edelim arkadaşlar. Yazım kurallarında da karşımıza gelir. Ee, her zaman bağlaçtır ancak her zaman yine ayrı yazılır. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Yazım kurallarında özellikle bu tarz sorular geliyor. Ee, D bağlacı arkadaşlar. D bağlacı e, eğer sözcük türleriyle ilgili bir soru çözüyorsanız, e, yani bağlaç var mı yok mu tarzında bir soru çözüyorsanız, e, gördüğünüz bütün bağlaçla e, ayrı yazılan ayrı yazılan D D'lar arkadaşlar bağlaçtır. Ancak e, sözcük, sözcük türleriyle ilgili değil de yazım kuralları ile ilgili soru çözüyorsanız bitişik e, ya da ayrı gördüğünüz her D D'ye bağlaç diyemezsiniz. Dönüp bakmanız lazım. Bunların yolları da cümlede en basitlerinden birisi cümleden çıkarmaktır. Eğer cümleden çıkardığımızda anlam bozulmuyorsa arkadaşlar bağlaçtır ayrı, anlam bozuluyorsa ektir, bitişik yazılır gibi e, bir takım yollarımız vardı. Hatta burada arkadaşlar şunu da söylüyorduk o yazım kurallarında. Eğer cümleye bile dahi anlamı katıyorsa bağlaçtır da diyebiliyorduk. Bir diğer ayrım noktasıydı arkadaşlar. Ne var ki her zaman bağlaçtır. Ki arkadaşlar yine söylüyorum, yazım kuralları sorusuysa tabii dikkat etmemiz gerekiyor. Ancak yazım kuralları sorusu değil bir bağlaç sorusu ise ayrı yazılan bütün ki'leri arkadaşlar bağlaç olarak alabilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> E, oysa Oysa ki bakın burada istisnai bir bağlaç var. Ki olduğu halde bitişik yazılmış arkadaşlar. Hatta madem ki, halbuki arkadaşlar. Mesela meğer ki, meğer ki <clears throat> bağlaç olduğu, olduğu halde arkadaşlar bitişik yazılır. Ee, ancak öyleyse mesela meğerse e, öyle ki arkadaşlar mesela burada ayrı yazıldı ki olduğu halde arkadaşlar. Çünkü ki bağlacı ayrı yazılır. Burada istisnalar işte oysa, hatta bunları size şöyle de söyleyebiliriz arkadaşlar. Şuraya yazalım. Mesela sim, bo, çam arkadaşlar. Bunlar istisna, e, bitişik yazılan ki'ler. Bunlar bitişik yazılan ki'ler arkadaşlar. Mesela sanki, İllaki, madem ki, belki, oysaki, halbuki, çünkü. Burada bir şey yok arkadaşlar. Burası boş ve e, meğer ki arkadaşlar. Bunlar bağlaç olduğu halde <clears throat> e, bitişik yazılan ki'ler arkadaşlar. Bunlara da dikkat etmeniz gerekiyor. E, ileye bakmamız gerekiyor. İle arkadaşlar e, hem edat olur hem bağlaç olur. Eğer yerine V gel gelmiyorsa burası edat. Eğer yerine V geliyorsa zaten V her zaman bağlaç olduğu için arkadaşlar bağlaç olacaktır arkadaşlar. İşte e, kitabı kitabıyla defteri okulda kaldı derken, kitabıyla defteri okulda kaldı derken burada tabii şuna da lütfen dikkat ediniz. Ee, eğer siz edat bağlaç arıyorsanız arkadaşlar ve orada bir şey bulamadıysanız ancak soruda illaki var şeklinde soruyorsa burada muhtemelen ileyi bitişik yazmıştır. <clears throat> İlenin bitişik ya da ayrı yazılmasının edatlığıyla bağlaçlığıyla bir ilgisi yoktur. Gözden daha çabuk kaçar arkadaşlar. Ona dikkat edin. Hiçbir şey bulamıyorsanız la l'ye bakın arkadaşlar. Yerine V koymaktan başka bir şeyiniz yok. Kitabıyla defteri okulda kaldı derken kitabı ve defteri okulda kaldı olduğu için burası kesinlikle nedir arkadaşlar? Bağlaçtır. Buna lütfen dikkat edelim. Mesela bana kitabıyla hava yaptı derken bana kitabıyla hava yapıyor derken <coughs> bana kitabı ve hava yapıyor olmadığı için burası da arkadaşlar edattır. Ee, bunu lütfen unutmayalım. Burada e, ancak ve yalnız az önce de söylemiştik. Ancak ve yalnız arkadaşlar edat da olur, bağlaç da olurdu. E, eğer cümle içinde arkadaşlar sadece anlamında ise edattı. Eğer cümle içinde ama fakat e, lakin ama fakat lakin anlamlarında ise arkadaşlar neydi? Bağlaçtı. Bunu da lütfen bir kenara not edelim. Hatta her zaman bağlaçtır. Çünkü her zaman bağlaçtır. Meğer ki, meğerse, e, öyleyse arkadaşlar. Öyle ki <clears throat> hatta buraya işte ise arkadaşlar yine bağlaç olarak alabilirsiniz. E, burada tekrarlı bağlaçlar vardır. Bunları çoğaltabiliriz arkadaşlar. Bunlar tekrarlı bağlaçlar olarak karşımıza gelebilir. E, ya ya, hem hem, ne ne, bir bir, kah kah arkadaşlar gerek gerek, ister ister gibi daha da çoğaltabiliriz. İşte ya bu deveye gideceksin ya bu diğerden gideceksin. Hem suçlu hem güçlü. Ne aradı ne sordu. Bir var bir yok. İşte kah oturuyor kah kalkıyor. Gerek ben gerek sen elimizden geleni yaptık. İster benimle gel ister evde kal gibi arkadaşlar. Bunlar tekrarlı bağlaçlardır. Bunlara da e, Önemli, bakmamız gerekiyor. E, burada özellikle şunu N N bağlacını arkadaşlar e, anlatım bozukluğu ve cümle türleri konusunda da karşımıza geldiği için yine e, ayrıca parantez açabiliriz. N N bağlacı arkadaşlar biçimce olumlu, anlamca olumsuz cümleler yapar. Mesela <clears throat> şuraya yazayım. E, ne aradı ne sordu derken arkadaşlar, ne aradı ne sordu derken yani ne demek istiyor? Aramadı ve sormadı. Bakın biçimce bu anlamsal bölümü arkadaşlar. Biçimce olumlu, anlamcı olumsuz cümle yaptı. Eğer siz bunu ne aramadı ne sormadı şeklinde yaparsanız arkadaşlar bu sefer de anlatım bozukluğu olmuş olur. Çünkü N N bağlacı biçimce olumlu, anlamcı olumsuz cümle yapma gibi görevleri vardır arkadaşlar. Bağlaçlar bu kadar. Lütfen bunları tekrar ediniz.